Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları TYT Matematik Soru Bankası'ndan oran orantı konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. Birinci satır diyelim. Çekim gücünün 3. seviyede yani 3V hızıyla bir telefon 24 GB'lık bir dosyayı 12 dakikada, yani 3V hızıyla 12 dakikada 24 GB'lık dosya iniyor. İkinci satır 4V hızı ile 16 GB'lık bir dosya T dakikada insin. 3V hızıyla 12 dakikada 24 GB'lık dosya indiriliyor. 4V hızıyla T dakikada 16 GB'lık dosya indiriliyor. Burada bize sorduğu T. Burada bileşik orantı var. Neydi bileşik orantı? Birinci satır yapılan iş bölü diğerleri eşittir. İkinci satır yapılan iş bölü diğerleri. Buna göre birinci satırda yapılan iş nedir? 24 GB. Diğerleri ne? 3 ve 12 dakika. Yapılan iş bölü diğerleri 3V ile 12 dakikanın çarpımı. İkinci satırda ise yapılan iş 16 GB. Diğerleri ise 4V ve T dakika. Gigabaytlar gider. 8'e böldüm 2, 8'e böldüm 3. Şu 3'ler sadeleşir. V'ler sadeleşir. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 3. Ne kaldı? Pay kısmında 1, payda kısmında 3. Pay kısmında 2, payda kısmında T kaldı. Buradan iç dış çarpımı yaparsam T ne olur? 6 dakika olur.